Durumda. Fransa sokaklarında üzüntü var. Fransa'da yaşayan Türkler, Fransa'daki Türk sivil toplum kuruluşları üzüntülerini dile getiren mesajlar yayınladılar. Aynı zamanda Fransa'da yer alan yüzlerce camide, Türk camisinde Kur'an-ı Kerim okunacak. Cuma günü ise kazada, maden kazasında hayatını kaybedenler için Hatmi Şerif indirilecek.
Gerçekten çok üzüldük haber alınca. Akşam haberlerden okuduk olanları. Ne diyelim yani buradan elimizden bir şey geliyorsa, yani yapabileceğimiz bir şey varsa buralardan hepimiz yani bütün Türk vatandaşları olarak yapmaya hazırız. Ölülerin ailelerine sabır diliyoruz. Allah rahmet etsin. Kalanlara da sabır versin. Hastalara acil şifalar versin. Söyleyeceğimiz bu kadar yani. Acımız büyük. 250 kişiye yakın veya bilmiyorum şu anda tam rakam olarak ama gerçekten Türkiye için çok büyük bir kayıp. İnşallah temennimiz bu tür olayların önümüzdeki zamanlarda daha olmaması. Yani bunların olmaması için tabii yani kazayı hiçbir zaman engellemek mümkün değil ama yine en maksimum yani emniyet bakımından, iş emniyeti bakımından ne kadar tedbir alınırsa bence ileride inşallah bu tür kazaları bir daha görmemiş oluruz, yaşamamış oluruz. Tekrar ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok üzüntü duyduk, çok üzüntü yaşıyoruz. Aynı acıyı paylaşıyoruz oradaki arkadaşların aileleriyle. Allah'tan onlara sabır diliyoruz, yardım diliyoruz. Gerçekten çok üzüldük. Binlerce kilometre de öbür tarafta olsa yani neticede memleketimiz, vatanımız, kardeşlerimiz. Büyük geçmiş olsun bütün Türkiye'ye.
Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Yani biz de çok acı duyduk, yüreğimiz yandı. Bütün aileye başsağlığı diliyorum.
Doğudan batıya herkesin başı sağ olsun. Yakınlarına, hayatını kaybeden yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu olay bizi gerçekten üzdü. Biz yurt dışında olan Türkiye vatandaşları bu durum hakkında yani bu gerekenin yapmamız gerekir. Bir araya gelip gereken bir yardım yapması gerekiyorsa ben bu konuda kişisel olarak hazırım. Ve aynı zamanda bu konuda gereken öncülüğü de, öncülük derken yani çalışmaya da katılmak isterim.
Evet, maden faciası İspanya'da da geniş yankı buldu. İspanyol